Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni videoya karşınızdayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün SimCity'de şehrimi göstereceğim, tanıtacağım size. Arkadaşlar böyle evler yaptım. Hemen şu gerekenleri toplayalım. Vergimizi alalım, eşyalarımızı alalım. Bir dakika. Bunları da alalım. Arkadaşlar şehir depomuz doldu. Bir dakika, nasıl aldı? Şöyle istiyordu.
Work.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Dur bir dakika. Sana verelim. Size verelim. Senin için şöyle üretmeye başlasın arkadaşlar bu. Sen de boş durma, şöyle şunları üret. Sen şunları üret. Sen de şunları üret. Şunu üret. Sen de şunu üret. Sen de şunları üret. Sen de öyle üret. Tamam arkadaşlar. Şimdi önce şu tadilatlarını yaptıralım. Ona da verelim. Tamam. Arkadaşlar 7. seviyeye geçtik. Ona da verelim.
Nifty. I go we.
Bunları mı alacağız arkadaşlar? Hayır arkadaşlar. Bunu göster bakalım.
Sarkle
Burada ücretsiz sandık var arkadaşlar. Oo, iyi para geldi arkadaşlar.
Duvazu.
Ve eşya. Arkadaşlar şuradaki sen dur. Bunu inşaata verelim. Başka şu demirleri toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar tohum da açılmıştı. Tohum verseydik keşke bir tane tohum verelim. Hepsini doldurmuşuz ya. Tohum da veremiyoruz ki. Arkadaşlar şehrin böyle buraları açmış mıyız?
Anu.
Yok, daha açmamışız. Şurada sanki açılacak diye biliyordum.
Parker Zel.
Ha, yok daha değil arkadaşlar. Şöyle
Sargo.
1000 kişi daha şehrimize gelmeli arkadaşlar. O zaman açılıyor. Burada bunu üretiyor arkadaşlar. Bu da bunu üretiyor. Şu iki evi inşaatta üreteceğiz arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Şu oluyor mu? Bu açınca 9'muş arkadaşlar. Daha 7 2 seviye kalmış. Ev yapabiliyormuşuz. Hangisini yapalım? Bunu mu yapalım? Hayır, şunu yapalım. Dur bir dakika. Tamam. Arkadaşlar binalarımız böyle. Şuraya şey vereceğiz. Şu tohumdan vereceğiz arkadaşlar. Badem tohumu neyse işte ismini de bilmiyorum da boşver. Gerek yok arkadaşlar. Şehri artık birlikte istasyonum tamam. Sen ne diyorsun? Tamam. Sen ne diyorsun?
Duvazu.
Göster bana. Şehir deposunu doldurun. Tamam. Şehir deponuzu yükseltin. Tamam. Sim fikir bulacaklarını dokunun. Sim fikir bulacaklarını isim fikir bulacaklar.
Gavul.
Tamam. Şehir depomuzu nasıl yükseltecek? Arkadaşlar yükseltme gelmemiş. Şuradan bunları da başarı tamamlanan ödülleri alın.
Timipsa.
Başarılar tamam. İkide bir tane başarı kalmış. Onları şu anda bilmiyorum da boşver arkadaşlar. Onu da zamanı gelince yaparız. Arkadaşlar şehir depomuz manzara. Dur arkadaşlar, daha bunu da alamıyoruz. Anca bize diyordu ama para gitmiyor. 10 lira diyormuş. Bir dakika arkadaşlar, onun fiyatına göre var mı? Arkadaşlar gittikçe açılıyor. Bu da 10. Ya adam akıllı bir şey yok mu arkadaşlar ya? Arkadaşlar paramız olmayan şeyi anca yaptırıyor bize. Bu neymiş? Bu kaç liraymış? Fiyat bir anahtar. Anahtar nasıl kazanılıyor ki? Biz daha burayı açmadık ki burayı. Buraya da Allah açmışız arkadaşlar ticaret deposumuza. Açmışız mı? Lan ne yapıyoruz burada? Satıyoruz mu? Satıyoruz evet. Bunu satmayak. Bunu satak. Fiyatını da dur la bahalaştıracak la. La dursana la. La seni satacağım. Şöyle bakalım bir fiyata satak bunu gitsin. Bir para gelir elimize, ne işe yaradığını da bilmiyor. Boş yere duruyor burada.
Şöyle bunu arkadaşlar biraz pahalıya bir satalım gitsin. Hadi gari ya. Azıcık şöyle 1000 ol ya. Dolu paramız gidecek. Bir gelecek. Gelir inşallah, bilmiyorum. Arkadaşlar en fazla bu kadar arttırıyor. Tamam arkadaşlar, bu ne oldu? Reklam mı yaptık? Satılıyor herhalde o arkadaşlar. Bilmiyorum da boş ver. Buraya da bir daha koyduk. Abi sana. Hala bunu koyak. Buralara yol yapabiliyoruz mu? Ticaret deposunu açmışız bak. Buralara niye yol alışmıyor ya? Bizim şehrimiz ora mı ya? Ama neyse boşver. Bura açılmış mı?
Ubalan.
Yok, açılmamış. Bura. Dur bir daha satışa çıkarak arkadaşlar. Şunu koyak şöyle. Ne satak arkadaşlar? Tahta satak. 3 tane satak. Tamam arkadaşlar. Bunlar niye gitmiyor arkadaşlar? Artı 10 diyor. Anlamadım. Boş bir gerek yok arkadaşlar da. Şu tahtayı da alak. Dur şuraya çivi koymuştuk. Ne diyorsun lan?
Talat.
Yoksa senin parana kalmadı.
Bossy Whips.
Yoksa. Arkadaşlar şu üretme şunun var. Arkadaşlar 2 saat üretememiş. Şuraya da bir arkadaşlar çekiç istiyor. Çekiç üretiyor mu lan? Hadi lan çabuk lan. Oo, arkadaşlar dur üretemedim. Arkadaşlar şurada bir tane dinlenen fabrika var. Boş durmasın, çalışsın. Bir dakika arkadaşlar, bu kaçıncı seviyede? 15. Yok. Şartlar boş arkadaşlar.
Churna.
Yok sağ ol bilmiyorum. Ne diyorsun lan? Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Tamam dur, yıldız geldi, ne işe yarıyor soruyor. Ha, ödül topluyor arkadaşlar. İyi, paramız da çoğalacak. Tamamlandı diyor arkadaşlar, bir şey tamamladı.
Gabul.
Hadi bakalım inşallah para gelir. La yine mi siz geldiniz mi? La sizi satacaktım. Dur bunları da satak arkadaşlar. Almışlar arkadaşlar bunları bak. Ha geldi şıngır şıngır paralar arkadaşlar. Dur hızlı satak. Bu ne oluyor? Boş ver. Ha arkadaşlar herhalde o internetten reklam yapılıyor. Aman arkadaşlar şöyle bakalım. Fiyata satak gitsin bunları. Ne işe yaradığını da bilmiyorum da arkadaşlar.
Hadi gari arkadaşlar. Tamam, bunu da sattık arkadaşlar. O da gidecek. Sırada ne var daha, burada dolu varmış arkadaşlar. Şöyle. Bunların ikisini de satak gitsin, ne işe yaradığını bilmiyoruz arkadaşlar. Çivi satmayak arkadaşlar. Çivi alak. Lan tüh. Seni satışa çıkaracaktım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onlar da satışa çıkardık. Şunlardan azıcık alak arkadaşlar. Şuraya da koyak. Bura boş duruyor arkadaşlar. Orada çalışsın. Bunlar rüzgar enerjisi. Ne diyorsun lan? Tamam, bitti.
Duvazu.
Ne diyordun?
Snarklefleb.
Şehir deposu doldurun. Tamam, dolduruyor. Göster bir şeyler. Ne diyor başkan? Dolmuş şehir deposunun sorunu çözer ve daha fazla öğe saklayabilir. Tamam. Ne diyor? Forklift diyor, vinç diyor, bilmem bir şey diyor, deniz diyor, bilmem bir şey diyor arkadaşlar. Biz bunlara gelen kadar kaç bin yıldız diyor? Seviye 30 gerekir diyor arkadaşlar. Seviye 23. Arkadaşlar bizimkilerde daha hiç seviye yok. Boş verin arkadaşlar, çivimiz oluşmuş. İpucu buldozer falan diyor arkadaşlar. Şu buldozere bir bakalım.
Bardunsa.
Ne diyor başkan? Bazı bina kaldırabileceğini biliyor muydunuz? Kaldırmak istediğiniz binaya dokunup basılı tutun. Ardından hazır bir... Bu kadar basit. Tamam. Niye bina kaldırıyoruz? Bina kaldırınca ne oluyor? Binamız gidiyor. Hatta. Şimdi boş durmadan çekiç üretecek bize. Aa, bununki olmuş, metre istiyor. Tamam arkadaşlar, o da oldu.
Bossy Wibs.
Yoksa senin paran kalmadı. Ne diyorlar, bir şeyler satmış. Tamam, senin de paranı alak. Sen satmışsın mı la? Yok la, bunu satan olmamış arkadaşlar. Ama arkadaşlar şangır şangır paralar geliyor arkadaşlar. Tamam. Bu araya ne bir hani ara ben bina yapmışım ya. Arkadaşlar biz hiç demir üretmiyor mu ya? Oo, hiç demir üreten yok. Arkadaşlar demir de üretmiyor. Bak hala arkadaşlar ya. Hiçbiri demir üretmiyor arkadaşlar. Biz de 2 saat bekliyor.
Gablia.
Burayı da daha sonra de. Burada neymiş? Arkadaşlar burayı da alabilsek.
Farko Zelk.
Ne diyor? Seviye 18 gerekir. Tamam, daha seviye 7 değil. 2 dakika kalmış. 2 dakikadan <laughs> geçer karıya. Bu ne diyor ya?
Talaz.
Yoksa
Bossy Wibs.
Ne oldu? Böyle yol çektik arkadaşlar. Çarpı, çarpı yola da çarpı diye arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha demir geldi ama maalesef yapamıyoruz arkadaşlar. Lan tamam, şehir depomuzu nasıl dolduracağız ya, anlaması kadar arkadaşlar bunlar. Kapasiteyi artır. Ya ben bunları satıyorum, ne geri alayım, ne gerek var. Arkadaşlar şu tahta satıcı hala gitmiş. Arkadaşlar bir şeyler satsak mı? Şu ne haltsa bunu satak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane satak arkadaşlar. La dursana la. Arkadaşlar yanımda Betül var. Konuşuyoruz önce. Arkadaşlar bunu en pahalı fiyatından satıyor 125 liraya. Tamam da sattık arkadaşlar. O da yakında gidecek. Tamam arkadaşlar. Burada ne varmış? Ne diyorsun lan? Hırdavat dükkanına kadar yakın. Yakın bling bling kullanış.
Paya tutmuyor paya.
Tamam la sus. Ne oldu Betül?
Paya tutmuyor.
La daha yeni çıkar dedim ya. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar anca konuşuyorlar. Bizi çekirdek çitliyor arkadaşlar onlar bana. Ne diyorsun lan? Aa öğretti arkadaşlar. Aldık tamam. Bak arkadaşlar bunu yapabiliyoruz. Tamam arkadaşlar onu da yaptık. Buna demir verek. Kostüm sus da sen de.
Patricia.
Arkadaşlar bunu da aldık. Buraya bir tane bunu aldık. Ne diyorsun lan? Sus ne diyorsun lan? Sus.
Duvazu.
Davazu. Arkadaşlar vergi geldi. Ha, arkadaşlar onu da sattık. Ah. Şıngır şıngır paralar ve sessiz ol. Ya ya ya. Evet arkadaşlar şehrimiz hala böyle. Demiri de arkadaşlar, demir iyi geliyor. Lan size paramızı vereceğim. Hadi bilet mi? Yok bilmiyorum. Ne satabiliriz arkadaşlar? Şu 5 taneyi sattık mıydık? Sattık. Gitti onlar. 5 kaldı. Şöyle 4 tane daha satak en pahalı fiyattan. Arkadaşlar kazık kazık fiyatlara alıyorlar ancak.
O artsın abi, bu kadar artıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kazık fiyatı anca satıyor. Kazık kazık alır bak. İyi para kazanıyor. Arkadaşlar şu komşu ülkeye bir gidek ya. Daniel'in şehrine gidek. Bize bir şeyler satar mı ola? Bundan da bir tane aldık, bir daha alamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi satmıyor bize bir şey. Hiçbir şey satmıyor arkadaşlar ama şehrini görsünüz. Arkadaşlar bakın uçak kalkıyor. İzleyelim arkadaşlar şunu uçağını. Sonra roketi var. Roketini de izleyelim. Arkadaşlar kocaman pisti var bizim bir yani şura arkadaşlar bak gördüğünüz gibi şu arada, lan niye oynamıyorum? Şu aradaki yol bizimki, şu aralar, şu gölün oralar arkadaşlar. Bu oraya Eyfel Kulesi falan dikmiş arkadaşlar. Neyse uçağın kalkını izliyoruz. Kalktı arkadaşlar, geliyor bize de. <laughs> Arkadaşlar uçak uçakla geliyor ya. Bu ne biçim bir şeymiş arkadaşlar. Şehrine bakın öyle. Arkadaşlar bakalım uçakları gidiyor arkadaşlar. Gidiyor. Arkadaşlar bir uçağa kalkıyor, bir uçağa iniyor. İki uçağı boşta duruyor. Bakın arkadaşlar burada da roketi gitti. Roket gelene kadar bir şuradan şey göstereyim treni. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tren geliyor. Tren vardı arkadaşlar, yerine boş verin. Aha arkadaşlar roket de dakika başı roket gönderiyorlar bunlar da. Arkadaşlar roket geldi, adam indiriyorlar. Arkadaşların bizim buralar açılana kadar. Oo. Baksanız arkadaşlar fabrikalar sıkıştırmışlar anca yollara. Burada sırayla arkadaşlar. Oley, çekiç kazandık bunların ülkesinden. Bize çekiç hediye ettiler. <coughs> Arkadaşlar <coughs> elhamdülillah. Bu köprüyü de yapmışlar arkadaşlar. De şu kaleyi hala yapamışlar. Bu var gerekmek için kendi şehrinize dönün diyor. Sanki kendi şehrimizde açık oralar. Allah Allah. Arkadaşlar bu çocuk şehrimiz var gördüğünüz gibi. Onun pisti şurada, şey pisti var. Şuraya havalimanı yapmış şuraya. Kocaman. Bizim şehir arkadaşlar küçücük küçücük. Arkadaşlar şundan gelen malı tekrar satak.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok. Arkadaşlar bundan gelen çekiç ne oldu? Anca bize çekiç gönderdilerdi. Yok arkadaşlar, bizi kandırmışlar. Çekiç mekiç göndermemişler. Bu arada siparişimiz hala gitmedi ya. Nasıl sipariş? Arkadaşlar 4 tane çivimiz var. Hiçbir şey yapamıyor. Kalan vakitte çiviye ihtiyaç duyuyoruz arkadaşlar. Bir daha çivi vererek. Arkadaşlar şuraya dizin. Ne olursun. Arkadaşlar Kargo Simülatör neydi? Kargo Simülatör Türkiye seviyorsanız Eşref Yıldız'ın kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar 3 seviye sonra buralarda var. Arkadaşlar videoma like atarsanız seviye 10'a geçtiğimi <laughs> veya geçebildiğimi görebilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Bu neymiş arkadaşlar? Ancak konuşuyorlar. Bu da bu lak lakı. Arkadaşlar şuralarda bir şeyler yapılıyordu ya benim bildiğim. Bu niye uyuyor? Bu çekiç istiyor. Çekici de paramız yok. Arkadaşlar günlük 24 saatte bilmem bir şey parası veriyor bize. Bura, şuran iyiymiş ev. Buran iyi. Buran iyi lan. Buran iyi lan. Bu da hala tadilat istiyor arkadaşlar. Tahta istiyor tahta. Bir şey satılmış mı? Yok daha satılmamış. Yağmur yağdı. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Ahmet şehri yollarda geziniyor. Arkadaşlar şehrimizin ismi nereden görünüyor bilmiyorum ama şehrimizin ismi İstanbul, öyle koydum. Nereden bilmiyorum. Ama bilmiyorum da boş verin arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane ev. Örümcek ağı tutmuş resmen. Arkadaşlar daha yollar dört şeride çıkartamadık. Ha dursana. Dört şeride ne zaman çıkıyor onu da bilmiyorum. Bir de öğrenek şöyle. Şöyleydi. 9. seviyede arkadaşlar 7, 8, 9. 2 seviye sonra 4 şeritlik yol yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bunlar ne istiyor arkadaşlar. Bunun da işi gücü malzeme ister arkadaşlar. Bu da anca bir şeyler diyor. La sana vereceğim paraya gider satarım, 10 lira veriyorum bana. Bunlar da kanmayın arkadaşlar. Anca diyorlar. Onlara 10 lira vereceğim ama şu satış merkezine çıkar sat. Ne uğraşacağım? Hatta bak hemen çıkarak satış merkezine. 14 tane var. Bundan şöyle 5 tanesini satak. Daha dursana, satıyorduk tam. Arkadaşlar arkada da gördüğünüz gibi badem mi ne, ben ona badem diyeyim de bademden bir tane daha demir oluşmuş. Sat. Arkadaşlar bunlar neyse gitmedi. Alan olmuyor. Çok fazla fiyata sattığımızı anladılar arkadaşlar. Hadi bir tane badem koyalım. Ne halta yarar bilmiyorum da.
Bakalım arkadaşlar, bir şeyler deyip deyip duruyor. Buradan da hiçbir şey gelmemiş. Evler hala inşaat duruyor. 17'den demir istiyor. Biz orada 5 tane demir satıyor. 10 tane demir 15. Dur la, şunu satıştan geri mi alsak? Paramız gider. Geri alak değil mi? Arkadaşlar böyle şey de olabiliyor. Tamam, bunu geri alalım. Kaç demirimiz oldu? 10. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar 10, 5, 16, 17, 18 olacak. 13 tane demirimiz var diyor hala. Ya tam bir demir delisi ya. Ya demir üret de demir üretsinler. Bu da hala boş duruyor. Yan gel yat Osman yapıyorlar arkadaşlar. Şu ne o hala satılmadı arkadaşlar. Ne olduğunu da bilmiyorum. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Böyle videoların devamı için ve Minecraft videolarının devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıkla kalın.